Merhaba, bugün yine ilginç bir konuyla karşınızdayız. Perakende yönetimi danışmanlığı. Elimizde de e, özellikle moda odaklı bir danışmanlık firmasının hizmet kataloğu var. Bayağı detaylı görünüyor.
Evet, iki bin on beşten beri bu alanda olduklarını ve kurucularının da sektörde yani otuz yıla yakın bir deneyimi olduğunu belirtiyorlar. Kendi yaklaşımlarına da oldukça iddialı bir isim vermişler. üç yüz altmış derece perakende mühendisliği.
üç yüz altmış derece perakende mühendisliği kulağa kapsamlı geliyor.
Hı hı. Bizim de amacımız bu ifadenin altını doldurmak. Yani ne anlama geliyor, pratikte ne gibi hizmetler sunuyorlar onu biraz açmak aslında.
Harika. O zaman hemen bir bakalım. Katalogda kendilerini süreç ve veri odaklı olarak tanımlıyorlar. Finanstan satın almaya, mağazacılıktan İ K'ya kadar her yere dokunuyorlarmış.
Evet. Kurucusu Mehmet Güzengen'in de saha tecrübesi vurgulanmış. Bu önemli.
Peki bu üç yüz altmış derece perakende mühendisliği, yani sadece şık bir isim mi yoksa gerçekten farklı bir şey mi sunuyorlar? Nasıl bir mühendislik bu?
Aslında buradaki mühendislik vurgusu biraz şeye işaret ediyor. Yani süreçleri optimize etme, veriye dayalı karar alma. Hani perakendenin o farklı departmanları vardır ya, finans, tedarik zinciri, satış, İ K, şimdi bir de dijitalleşme eklendi.
Evet, genelde ayrı ayrı çalışırlar.
İşte bu yaklaşım diyor ki bunlar ayrı değil, hepsi bir bütün, birbirine bağlı bir sistem ve her adımda ölçülebilir, somut iyileştirmeler hedefliyorlar. Veri odaklılık da buradan geliyor.
Anladım. Yani departmanlar arası siloları yıkıp verinin konuştuğu bir yapı kurmak.
Aynen öyle. Bütüncül bir bakış açısı.
Peki pratikte nasıl yapıyorlar bunu? Katalogda ilk başlık analiz ve stratejik yönetim. İşte şirkete özel check-up, performans karnesi, K P I, O K R belirleme gibi şeyler var. Sanırım her şey buradan başlıyor.
Kesinlikle. Strateji önemli ama kağıt üzerinde kalmamalı, değil mi? Buradaki amaç e, şirketin potansiyelini verilerle ortaya koymak. Neredeyiz, nereye gidebiliriz?
Hı hı.
Sonra da o hedefleri netleştirmek. İşte K P I'lar, O K R'lar burada devreye giriyor. Bir de A üç problem çözme tekniği gibi metotlardan bahsediliyor. Yani sorunlara daha yapısal yaklaşmak, kök nedeni bulmak için.
Yani sezgilerle değil de daha çok veriye dayalı, kanıta dayalı kararlar almak.
Tam olarak bu. Mühendislik kısmı biraz da bu aslında.
Satış tarafına bakalım biraz. Satış yönetimi altında dinamik norm kadro yönetim paketi diye bir şey var. Bu personel maliyetlerini düşürmeye hedefliyormuş. Kulağa ilginç geldi. Nedir farkı?
Şöyle, klasik norm kadro genelde daha statiktir ya, hani mağaza başına şu kadar kişi gibi.
Evet.
Dinamik norm kadro ise mağazanın o anki, hatta o saatteki trafiğine, yoğunluğuna bakarak E, optimum personel sayısını belirliyor. Yani ihtiyaç neyse ona göre personel planlaması yapıyor.
Anladım. Hem maliyeti kontrol ediyor hem de müşteri bekletmiyor idealde.
Aynen. İşin esprisi bu. Bir de yedi kilit faktörden bahsediyorlar mağazacılıkta. Bu da performansı sadece ciro ile değil, daha geniş bir çerçevede ölçmek için.
Ne gibi faktörler mesela?
Mesela mağazaya giren müşterinin ne kadarının alışveriş yaptığı, dönüşüm oranı, sepet ortalaması, stok doğruluğu, müşteri memnuniyeti gibi. Yani mağazanın operasyonel sağlığını gösteren metrikler bunlar. Bir nevi karne gibi.
Hmm, detaylı bir yaklaşım. Finans tarafında ne var? Finans ve bütçe yönetimi diyor. E R P entegrasyonu, finansal karneler, nakit akış simülasyonları standart muhasebeden farklılaşıyor sanırım.
Evet, burada olay sadece geçmişi kaydetmek değil, geleceği planlamak ve kontrol etmek. Satış bütçesinden başlayıp tüm gelir giderleri detaylı planlamak, FAVÖK gibi kritik karlılık göstergelerini anlık izlemek.
FAVÖK yani esas faaliyet karlılığı.
Aynen. Ve en önemlisi belki de farklı senaryolara göre nakit akışının nasıl değişeceğini görmek. Bu özellikle belirsiz zamanlarda çok değerli bir öngörü sağlıyor.
Kesinlikle. Gelelim tedarik zincirine. Perakendenin kalbi diyebiliriz. Burada push'tan pull stratejisine geçiş ve persona bazlı satın alma gibi kavramlar var. Bunlar ne ifade ediyor?
Push yani itme stratejisi daha çok merkezden planlanıp mağazalara ürün gönderilmesidir. Pull yani çekme ise müşteri talebine göre mağazadan gelen veriye göre tedarikin şekillenmesi. Daha çevik bir model.
Yani müşteri ne istiyorsa ona göre hareket etmek.
Buna göre ürün seçmek ve stok planlamak.
Hı hı. Böylece doğru ürün doğru müşteriye ulaşıyor, stoklar daha verimli dönüyor.
Aynen. Stok devir hızını arttırmak, ölü stokları azaltmak hedefleniyor. Boston Matrix, Pareto gibi analizler de hangi ürünlere odaklanmak gerektiğini anlamaya yarıyor tabii.
Katalogda başka başlıklar da var. Fiyatlama, kampanya yönetimi için ticari yönetim, yetenek gelişimi için insan ve liderlik yönetimi, hatta fabrika projesi, eğiten mağazalar projesi gibi isimler kullanmışlar.
Evet. Bu projeler genelde içeriden yönetici yetiştirme veya mağazaları birer eğitim merkezi gibi kullanma fikirlerine dayanıyor. Yeteneği içeride geliştirmek önemli.
Bir de tabii dijital mağazacılık yönetimi, online ile offline entegrasyonu, e-ticaret yönetimi, bu da artık olmazsa olmaz.
Kesinlikle. üç yüz altmış derecenin önemli bir parçası da burası. Online ve fiziksel mağazayı ayrı dünyalar gibi değil, tek bir müşteri deneyiminin parçaları olarak yönetmek.
Kampanyaların karlılığını ölçmek, dijital veriyi fiziksel operasyonlarda kullanmak. Hepsi bu bütüncül bakışın bir parçası.
Peki, tüm bunları toparlarsak, bu üç yüz altmış derece perakende mühendisliği yaklaşımının özü ne diyebiliriz? Ne vaat ediyor perakendeciye?
Bence özü şu, perakendeyi birbiriyle konuşan, bağlantılı parçalardan oluşan bir makine gibi görmek ve her bir parçasını veriyle, analizle, doğru süreçlerle daha iyi çalıştırmak.
Yani tek bir alana değil, bütüne odaklanmak.
Aynen. Finansın aldığı kararın stokları nasıl etkilediğini, İ K politikasının satışları nasıl etkilediğini, dijitaldeki bir kampanyanın mağaza trafiğini nasıl değiştirdiğini görmek. Yani e, sadece havalı bir isim değil bu. Arkasında gerçekten yapılandırılmış, ölçümlemeye dayalı bir metodoloji var gibi duruyor. Kendileri de diyor ya, kolay değil, doğru olanı yapmak diye. O felsefeyi yansıtıyor.
Anlıyorum. Gerçekten de perakende gibi dinamik ve çok katmanlı bir işi yönetmek için kapsamlı bir çerçeve sunuyor bu anlattıkların. Stratejiden operasyona, finanstan insana, dijitale kadar her şeyin entegre düşünülmesi gerektiğini gördük.
Evet, çarkların uyumlu dönmesi gerekiyor başarı için.
O zaman dinleyicilerimize son bir düşünce sorusuyla veda edelim. Tüm bu birbiriyle bağlantılı fonksiyonları düşündüğümüzde, sizce bugün kendini geliştirmek isteyen bir moda perakendecisi için, hani kaldıraç etkisi en yüksek olacak ilk adım ya da en kritik odak noktası neresi olabilir? Personeli dönüştürmek mi? Tedarik zincirini çevikleştirmek mi? Finansal disiplini sağlamak mı? Yoksa dijital kasları güçlendirmek mi? Belki de sihirli değnek tek bir yerde değildir. Üzerine düşünmeye değer.